Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı Taarruzi İnsansız Hava Aracı, kendisine ait milli havacılık irtifa rekorunu on üç bin yedi yüz on altı metreye karşılık gelen kırk beş bin yüz on sekiz fite taşıyarak üçüncü kez kırdı. Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen Akıncı projesi kapsamında geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'nın iki adet yedi yüz elli beygir motor ile donatılan modeli Bayraktar Akıncı B, kendisine ait olan milli havacılık irtifa rekorunu geliştirdi. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmek üzere Savunma Sanayi Başkanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı heyetleri huzurunda dayanım, yüksek irtifa ve yüksek hız testleri gerçekleştirmek için havalanan Bayraktar Akıncı B, kendisine ait olan milli bir hava aracıyla ulaşılan en yüksek irtifa rekorunu yeniden kırdı. Test kapsamında kırk beş bin yüz on sekiz fit irtifaya yükselen Bayraktar Akıncı B, yirmi saat yirmi üç dakikalık uçuşun ardından Çorlu Hava Meydan Komutanlığı'ndaki Bayraktar Akıncı Uçuş, Eğitim ve Test Merkezi'ne döndü. iki adet dört yüz elli beygirlik motor konfigürasyonuyla görev yapan Bayraktar Akıncı, A, otuz sekiz bin otuz dokuz fit irtifaya çıkarak rekor kırmıştı. Bayraktar Akıncı B ise kırk bin yüz yetmiş fit irtifaya çıkarak rekoru geliştirdi. yirmi iki Haziran iki bin yirmi ikide bu kez kırk beş bin yüz on sekiz fit irtifaya çıkan Bayraktar Akıncı B, üçüncü kez irtifa rekoru kırmış oldu. Akıncı B, yüksek hız denemelerinin de gerçekleştirildiği yirmi saat yirmi üç dakika süren uçuş boyunca toplam altı bin dört yüz altı kilometre yol kat ettikten sonra test faaliyetini başarıyla tamamladı. Bayraktar Akıncı B, halihazırda devam eden test faaliyetlerinin yanı sıra eş zamanlı olarak Anadolu Kartalı tatbikatında da görev alıyor. Akıncı, rekor uçuşunun gerçekleştirildiği sıralarda Doğu Akdeniz'de tatbikat kapsamındaki senaryoda görev yaptı. Bayraktar Akıncı, böylece Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdiği yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinden bu yana ilk kapsamlı Hava Kuvvetleri tatbikatında boy göstermiş oldu. Bayraktar Akıncı TİHA için şimdiye kadar dört ülkeyle, Bayraktar T B iki SİHA için ise yirmi iki ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalandı. Yapılan sözleşmeler kapsamında Bayraktar T B iki SİHA'ların teslimatları sürerken, Bayraktar Akıncı TİHA ve yer sistemlerinin iki bin yirmi üç yılından itibaren periyodik olarak teslim edilmesi hedefleniyor.